Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Airfryer'da sarımsaklı ekmek nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce malzemelerimizi sayalım. 2 tam sandviç ekmeğimiz var. İsterseniz tost ekmeği de kullanabilirsiniz. 1 diş sarımsağımız, 1 yemek kaşığı zeytinyağımız, yarım çay kaşığı nanemiz, yarım çay kaşığı kekiğimiz, yarım çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı pul biberimiz vardır. 50 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı da mayonez kullanacağız. Dilerseniz tercihe göre doğranmış maydanoz da kullanabilirsiniz. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. İlk önce tereyağımızı alıyoruz. Mayonezimizi alıyoruz. Zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Tuzumuz, pul biberimiz, kekik ve nanemiz. En son olarak da sarımsağımızı ilave ediyoruz. Bu aşamada tereyağımızın oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Güzelce malzemelerimizi özleştiriyoruz. Güzelce birbirlerine özleşmesini sağlıyoruz. Dilerseniz daha fazla malzemeyle de çoğaltabilirsiniz. Bu aşamada maydanozumuzu ilave ediyoruz. Malzemelerimizi ekmeğimizin üzerine sürebiliriz. Bu şekilde ekmeğimizin üzerine sürüyoruz. Her tarafına gelmesine dikkat edelim. Ekmeklerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra üzerlerine kaşar peyniri döküyoruz. İsterseniz tulum peyniri, beyaz peynir, eski kaşar, bunları da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı, zevkinize bağlı. Son olarak ekmeklerimizi airfryer'a yerleştiriyoruz. 5 dakikada servise hazır olacaktır. Sadece 5 dakikada pişirdiğimiz ekmeklerimiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.